Scarlet'ın Tableti'nin 5. bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Playoff'larda yaptığımız son bölüm, Papara Supermassive'in şampiyonluğu, Valorant Tayland yolculuğum, oradan yaptığımız bölüm, bayram tatili, EMEA Masters derken soluğu bahar mevsiminin ikinci haftasında alabildik. Ben sizleri çok özledim. Umarım siz de beni özlemişsinizdir. Hep dediğimiz gibi şüphesiz ki her takım tabletten nasibini alacaktır. O yüzden vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar kış mevsimini tamamladıktan sonra bahar mevsimi için herkesin kafasında bazı fikirler oluşmuştur diye tahmin ediyorum ama bahar mevsimi daha ilk iki haftadan bizi acayip şaşırttı.
Benim kafam çok karıştı ya.
Kış mevsimine acayip dominant bir giriş yapmıştı Eternal Fire ama bahar mevsiminin ilk iki haftasında her şey tersine dönmüş gibi görünüyor. Osman'ım gerçekten neredesin ya?
En iyi ihtimalle sıçra atıp çıkacak Osman. O da zor duruyor. Jul da kapattı çünkü burayı. Osman sıçrayı kullandı ama takip var.
Oy oy oy.
İlk kan gelecek. İlk kan Jul'a mı gidiyor? Evet, Jul'a gidiyor. Bu arada Varus ultisi kaçtı. Osman arada. Ya hasar çok fazla.
Osman bıraktı.
Osman'ın zaten ihtimali yok bu tarz pozisyonlarda yaşamasının. Ivory'e Köfte iyi hasar. Yarı canını kaybetti Köfte.
Nice.
Farfetch! Harika önüne geçti takım arkadaşının. Müthiş korudu Osman'ı. Şimdi Osman içeri atlıyor. Zhonya atıldı ama Osman tek kaldı.
Ligimizin ejderhası bu gidişata dur diyemezse CS2'den devam ederler belki diyecektim ama Ege bu bayağı sert oldu ya. Geçtiğimiz mevsimin şampiyonu Papara Supermassive EMEA Masters'da beklenenlerin bir tık altında kalmıştı.
Fiesta şöyle bir öne atıldı. Nexus var ve Papara Supermassive seriyi 1-0 önde başlıyor Etsama.
Maçı belli bölümlerde takım savaşı becerimizle istediğimiz noktaya getirsek bile Armut bir kere her şeyden önce istediğimiz şey. Skins herkes arasına atladı. Ultisiyle zaman kazandı ve devamında Atma maçında tabii biraz bizim kendi konforumuza daha çok yöneldik.
Durum 2-1.
Yöneli güvenli bir kompozisyonla beraber ama
Maalesef EMEA Masters yolculuğumuzun burada sonuna geliyoruz.
Bahar mevsiminin ilk iki haftasında da istediğini bulamayan Papara Supermassive, Bao'nun yokluğunu 27 yaşındaki genç yetenek Basey ile kapattı ve Basey'i oyunculuk kariyerini %50'lik galibiyet oranıyla noktalamayı başardı.
Yani çok inanılmaz baskın açıldı.
Zek demişken alt koridora geliyor. Güzel hamle Basay'dan. Çok iyi sıçra refleksi.
Bao dönmesin mi ya?
Yani değerlendirilir mi diyorsun?
Aynen öyle.
İlk iki haftaya yine istediği gibi başlayamayan takımlardan bir tanesi de Beşiktaş Esports. Geçen mevsimde de istediklerini bulamamışlardı. Şimdi de çok iyi başlangıç yapamadılar ama buldukları BBL Dark Passage galibiyetiyle en azından yaşam belirtisi göstermeye başladılar.
Skor'daki minyonları ittiriyor. Işından da kullandı hızlıca ittirebilmek için. Burada bir savaş izleyebiliriz.
Başladı bile savaş. Padilla iki kişiyi yakalıyor. Bonnie kendi ultisiyle dışarıdan gelen hasarı engelledi. Padilla düşmedi.
Galio.
Ve Galio katıldı savaşa, katıldı gibi de Yeti. Gri ekrana bakıyor uzun bir süre.
En düşük, en zayıf performanslar.
Hazır BBL Dark Passage demişken Ferit artık şu takımı kenara çekip bir konuşma mı yapsak ya? Köfte tam zincirlerimizi kıracağız diye iddialı bir başlangıç yapmışken ilk iki haftada Vadi BBL Dark Passage'e hapishane oldu resmen.
Bu mevsim zincirlerimizi kıracağız.
Işından yok üst tarafta o yüzden.
Köfte yakalanabilir. Vay ultisi geldi üzerine. Dünyalar arasında kullanılıyor. Çıkabilir mi acaba? Çıkamadı Köfte.
Yani Zeitnot Baba DP'nin şu halini mutlaka görüyorsundur. İki taktik ver de artık akılları başlarına gelsin.
Dediğin gibi çok fazla fikir var. Ben mesela bir şey söylediğimde genelde dinlemiyorlar falan bazen beni böyle çocuklar. İlginç durumlar. Dinlemeye başlarlarsa serice kazanırız muhtemelen ligi. Birazcık abinize güvenin, ben halledeyim işleri yani. Söylüyorsam dinle bitsin bu iş yani.
Ve Bushido Wildcats, BBL Dark Passage'dan transfer ettikleri Bong ve yeni ormancı No Name'le mevsime fırtına gibi başlayan Vahşi Kediler son şampiyon Papara Supermassive'e tertemiz bir uyanma tokadı attı. Ama öyle böyle değil, çok fena bir tokat.
Evet.
Tak tak. Klasiko.
Ve o ışınları bekliyorlar. Gelişine Skarner ultisi kullanıldı.
Oo, tuttu.
Armut sıçrattığı yerde yakalandı ve Armut da düşüyor.
Atakan'ı alsalar belki döneriz umudu.
Armut geldiği yerde onu bekleyen iki tane İşte Wildcats.
Oo.
Şeye de Baron'a da az var. Bu arada Monkes Armut'u yakaladı.
Oo.
Üzerine bir derin darbe. Bu arada Mercy arada. Çıkabilecek mi? Evet, çıktı oradan bir de. Yalnız Armut mutlak infaz kullanıldı. Armut yakalanıyor.
Evet.
Tak tak.
Ve ligin flash ve en sağlam takımlarından biri olarak görünen Ulf Esports. Hatırlarsınız Tayland'da yaptığımız özel bölümde kendilerine şöyle bir çağrı yapmıştım.
Çabalarından ötürü BBL Dark Passage ve Ulf Esports'a da teşekkür ediyorum. Onlardan önümüzdeki mevsim beklentiler oldukça fazla olacak. Özellikle Ulf Esports'tan iyi işler bekliyorum.
Bu çağrıyı biraz fazla ciddiye alan Ulf Esports ilk iki haftada vadiyi adeta kan gölüne çevirdi. Arkadaşlar Gori yok etmeye gelmiş. Kaçın.
Öyle saçma sapan.
Çok da fazla yasaklanma yüzdesi de var. Bu arada üst koridora bir Pantheon ultisi geldi. Chase'i ilmek ilmeği kullandı ama yeterli değil.
Yeah, boy. Why are you running?
Bonk gittiği yerde kışkırtıldı. Gorin'in hasarı yetecek mi Bonk için? Çok az canı var. Son dokunuşta geliyor.
Sosyal medyada fırtına gibi esen, hatta en iyi sosyal medya ödülüne layık görülen Boostgate Esports vadide de bu fırtınayı sürdürdü. Hem de tayfunsuz. Anladın mı Arda espriyi? Tayfunsuz fırtına. Ege yazmış bu espriyi. Güzel espri mi? Nasıl espri?
Ardacığım bir kamerayı kapatır mısın?
Beğendin mi?
Kapat kapat kapat. Gel.
<laughs> Ve Boostgate ve Ulf Esports'la liderliği paylaşan bir diğer takım Misa Esports.
Vadideki bir diğer ejderha. Ama öbür ejderha Eternal Fire'ın aksine bu ejderha lige inanılmaz bir başlangıç yaptı ve 4-0'la başladı. Veteran içerik üreticileri Bolulu ve Elvin Buff'ı diyebilir miyiz Ege sence?
Abi bence diyebiliriz ve açık konuşmak gerekirse Elvin'i çok özledim ben. Elvin'siz böyle bir LoL e-spor düşünemiyorum.
Aynen öyle. Tabii geçen mevsime bakıp bu mevsimi tahmin etmek zor demiştik ama Tankut Hoca beklenenlerin aksine ilerliyor. Sosyal medyada Ege onu bayağı bir buliliyordu. Şimdi 8 maçın 7'sini tahmin edince Tankut Hoca da ufak bir güç zehirlenmesi de başladı sanki.
Bir tahminlerimizi görebilir miyiz? Artık sunucu tahminlerini burada göreceğiz. Tabii bu da birazcık bahtsızlık oldu benim adıma. Geçen hafta 8 tahmini 7'sini bildim. İkinci hafta başladık. Bu da kötü oldu.
Ya.
Siz şu ana kadar kaçta kaç yaptınız 3 maçta? Bir tanesi Busquets maçında.
3'te 2. Bir tane bilemedik. Evet.
Ben 3'te 3 gidiyorum inşallah. Bakalım 4. olacak mı? Yufoni biraz hüzünlü tabii. 3 maçta 0.
Arkadaşlar bu güç zehirlenmesine aldanmayın, eve arabayı falan basmayın. Çünkü basit olanları beceremiyor, tahmin etmesi zor olanları buluyor genelde. Biz de anlamadık. Evet, sıra geldi o zaman haftanın en iyi oyununa. Ama arkadaşlar beni çekime çağırmışlar. En iyi oyunun ne olduğunu henüz karar vermemişler. Ben de bilmiyorum. Videoyu izleyince siz öğreneceksiniz. X takımının Y oyuncusu ne oynadı be?
Ultisi var. Grave'in ultisi var. İstiyorlar. Mermi manyak kullanıldı. Asil ultisi de geldi ama burada istediğini almayı başardı Ulf. Kule altı bir de Kerry ile savaşıyorlar. Armut da geldi. Armut geldi gibi yarı canını kaybetti ve yok oldu.
Yok oldu.
4'e 1 değişim. MXC düştü. 4 skor oldu.
Evet sevgili tablet izleyicileri, hepiniz yorumlarda yazıyorsunuz. Boş 1-2 nerede, caster boşlarını istiyoruz diye özledik diyorsunuz. O yüzden biz de onun için ufak bir boş 1-2 sekansı da hazırladık. Alın bakalım.
Bir sıkıntı olduğu zaman Tayfun'a call me. Evet. Şey yok mu ya? Draft falan.
Bir Nafiri. Peki Nafiri midir, Nafiri midir?
Nafiri.
Ben uzatmayı seviyorum Nafiri diye.
Nafiri.
Nafiri. Börek mi, börek mi gibi.
Nafiri. Nafiri. Ya ben
Ama iki aile yazılmıyor mu ya? Yufoni ne zaman diğer sunucular bir şeyi seçtiyse, kendisi ayrı bir şeye gittiyse o takımı her zaman kazandırmıştır.
Ya benlik değil. Şans.
Bir de mütevazi böyle de huyu var evladım.
<laughs>
<clears throat> Merhaba. Hoş bulduk, teşekkürler.
Merhaba.
Bize bir maçı özetler misin klasik?
Onlar da hiçbir şey yapmıyor. İlk item'dan sonra bir tane fight kazanıp oyunu bitiriyoruz yani bence.
Çok güzel özetledi. Sorulara geçelim.
Ya seçim yasaklamada aslında rakibin kurduğu fazla rakip ona izin verdi aslında. Aatrox'u görüp böyle tamamen Aatrox'un üzerine gidecek bir komp yaptılar. Siz de iyi cevap verdiniz. Yani maça girerken çok avantajlı hissediyor muydunuz seçim yasaklamalardan sonra?
Yani bence 50-50 çok avantajlı hissetmiyorduk ama sürekli oynanan oyunlar, matchup'lar. Scrim'lerde de aynı şeyleri oynayıp duruyoruz. O yüzden alışık olduğumuz seçimler oldu yani. Rakibin de bizim de çok problem olmadı yani.
BBL tarafında bence en göze çarpan şey Yeti'nin performansıydı. Eksi anlamda yazabileceğim o.
Yetmiyi diyebilir miyiz peki?
Efendim?
Yetmiyi.
Senin tahminin neydi?
Gelir şimdi. Ben
<laughs> Hatırlamıyor musun tahminini?
İkimiz de BLDP mi dedik?
Öyle demişiz.
İkimiz de yattık o zaman ya.
Ben bugün 0-2 gidiyorum ya. Benden dolayı.
Hayda, Yok yok.
Padilla'nın bir yayın açtığında kapşonluyla böyle solo queue attığı bir foto var.
Arkamda.
Evet. <laughs> Adam çökmüş ya tarzı.
Böyle hiçbir formundan bir şey kaybetmemiş.
Bir kere şampiyon olmuştu, hatırlıyor musun? Çok Alakasız yani.
Ya o çok şaibeli. Çok şaibeli.
Son maça ne dediniz bu arada? Normalde aradan sonra vereceğiz ama.
O dönemi hatırlıyorsan nasıl şampiyon olduğunu da hatırlıyorsundur. Sadece Fenerbahçe.
Bao sezonu.
Araya gidelim biz araya. Biz araya gidelim Reji.
Bao sezonu.
Keselim burayı.
Yanımda Alper ve Hoca benimle. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl keyifler?
Hoş bulduk. Ben bayağı iyiyim ama dün burada kim oturuyorduysa Tankut'tan nefret ediyormuş belli ki.
Niye?
Vildan'ın sesi yok bende şu an.
Gerçekten mi?
Evet.
Bu arada evet ben de senin sesini az duyuyorum.
Burada Oğuz oturuyordu. Değil mi? Dün burada Oğuz oturuyordu.
Bana operasyon çekiliyor diye.
Vay, Beşiktaş diyen bir tek sen varsın yani.
Evet, bugün yine bir 4'te 0 yapacağım gibi.
Hadi bakalım.
Kim önemsiyor? Kış mevsimi. Şimdi orada
Hatta şunu net hatırlıyorum abi. Faker benchlensin diye benim kendi chatimde bile kampanya başlattılar.
O sakatlandığı dönemde.
Sakatlanmadan önce bak. Benim chatimde bile kampanya başlatıldı. Ben hatta o dönem şunu söyleyeyim. Arkadaşlar saçma sapan konuşmayın. Faker'ın yerine gelebilecek bir adam yok. Bulabileceğiniz bir şey de yok dedim. Ondan sonra hatta Faker sonra sakatlandı. Ve o zaman anladı millet Faker'ın o takım için ne kadar önemli olduğunu.
Eyvallah Tayfun Efendi, eyvallah.
Ve tabletin bir bölümünün daha sonuna geldik. Tableti her bölüm geliştirmeye devam ediyoruz. O yüzden yorumlarda mutlaka buluşalım. Sevdiğimiz renkli yorumları da videonun sağına soluna sonlara bir yere ekliyoruz kesinlikle. Perşembe günü analiz masasında olacağım. Perşembe analiz masasında önümüzdeki haftada tabletin yeni bölümünde görüşmek üzere diyelim. O zamana dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Bye.
Arkadaşlar beni çok özlediğinizi biliyorum. Ben de sizleri çok özledim. Şüphesiz ki her takım tabletin tadına <laughs> bakıyor. Bence bu daha iyi oldu. Ligin ilk iki haftasında da istediği başlangıcı yapamayın. Ah be. Yapamayın. İkinci cümleden başlayacağım ya. Kafamda şu cümleleri toparlamaya çalışıyorum ya. Oha. Sıçarız yani. Biraz dilim dolandı ama çok önemli değil bence ya. Değil mi? Kendilerine gelsinler, toparlansınlar. Değil. Başka bir şey düşünüyordum. Düşündüğümü unutup yine bunu söyledim. İki akıl ver de ne demek? Dur bir dakika. Yine yepyeni başla, yeni bir. Tamam, okey. Ve Bushido Wildcats. Ama ikinci haftada da tokadı yiyen kendileri oldu. Ve eski ormancı Kiraz. O tokat ağır oldu, evet. Bushido'dan sonra Ulf'tan bahsedelim. Firarda. Acun Firarda.
Kaldı mı yapmak istediğin başka bir şey? İzleyicilerine söylemek istediğin başka bir şey kaldı mı?
Kalmadı ya. Bence <laughs> hallettik. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Tayland'da özledin mi peki?
Özledim tabii. Ne diyeceğim, ne diyecektim, ne diyecektim? Ha, evet. <laughs> Hatta LoL Spor'dan hatta dedim ya.
Ben özledim abi. Elvin de özlemedin mi Scarlet? Doğru söyle. Özlemedin mi?
Özledim. Tabii ki özledim. En iyi oyun. Bilmiyorum. Siz öğreneceksiniz. <laughs> Olur, bence olur abi. <laughs> O yüzden X takımının Y oyuncusu ne oynadı be? Alın burada ne yapıyorsanız ne yapın.
Geçmiş olsun arkadaşlar. Var mı başka bir şey?
Başka bir şey yok galiba ya. Sizlik bir şey yoksa benlik bir şey yok.
Kendine dikkat ediyorsun. Benlik bir şey yok.
Tamamdır.
Böyle garip bir rapor yazacağım.
Senlik bir şey yoksa bizlik hiçbir şey yok.
Reaching in the distance, so close you can almost taste it.
Ha, bugün var mı?
Şimdi önümüzdeki hafta Operation Nexus geliyor ya.